Efendim merhaba. on yedi Mart iki bin yirmi beş. Erikler çiçek açtı. Yalancı bahar da olabilir. Genelde yirmi bir Mart'ta soğuk oluyor. Kar bile yağıyor buralara. İnşallah bu eriklerin çiçekleri zarar görmez, meyveleri. Bakın mısır patlağı gibi patladı. İki günde oldu bu. İki gün önce bir şey yoktu. Bembeyaz oldu bakın. Maşallah. Kupkuru dallara can veriyor Rabbim. Şükürler olsun. Çok da güzel kokusu var. Arılar da gelmiş. Harika. Bu da minik erik. O da çiçek açmış. Onun da meyvesini görürüz inşallah. Yan tarafında mahalep bitkisi var. O da yenice bakın artık filiz vermeye başlamış. Bu çiçeği geç açıyor. Meyvesinde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.